Başarı ekip işi.
Bütün ekibe başarılar diliyoruz.
Ben bir teknik direktörüm.
Teşekkür ediyoruz.
Burada en çok çalışan adam patrondur. Bizim patronlarımız müşteri ve misafirlerimizdir. Sizin bana olan sevginizdir. Çünkü bu sevgi beni buralara getirdi. Evet Mehmet abi hoş geldin.
Evet, Favori Lezzetler ailesi olarak Şırdancı Mehmet'teyiz. Bugün 1 milyon takipçisi olan Mehmet Şef'in yanındayız.
Ben de Favori Lezzetlerin bir parçası olduğum için ve ailem olarak beni yalnız bırakmadığınız için, ailem yerine siz geldiğiniz için, siz de bir ailem olduğunuz için ayrıca size çok teşekkür ederim. Tuncay Bey'e de çok teşekkür ederim. Sevgili eşine de çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Esra Hanım'a da teşekkür ediyorum.
Bunun sırrı nedir? 1 milyon takipçisi. Büyük bir kitle var, büyük hayranlarım var.
Ya 1 milyon yani
Hayır abi, oraya bakarsın.
herkese çok teşekkür ederim. Yani bunun sırrının sebebi nedir biliyor musun? Hani diyorum ya, elle iş yapan çırak olur, elle kalbiyle yapan usta olur, aklıyla kalbiyle yapan usta olur, ruhuyla yapan 1 milyon sahibi olur.
1 milyon sahibi.
Çünkü ben ruhumla bu işi yapıyorum ve insanlara her zaman bir şey tanıttığım zaman, o tanınan şeyin misafirler hakkını aldığı zaman, mutlu oldukları zaman zaten o sayfa 1 milyon da olur, 2 milyon da olur. Önemli olan bir yere kadar zirveye gelmek değil, o zirvenin seviyesini korumaktır. Yaptığın işlerle, iyi davranışınla, güzel huyunla, değişmemenle, bir halk gibi olmakla zaten yani olduğum için insanlar seviyor. Biz herkese teşekkür ederiz. Bütün takipçilerime teşekkür ederim. Ben de sizin sevginize her zaman layık olacağım. En lezzetli, en şifalı yemekleri yapacağım ve en iyi şeflerle çalışacağım. Ondan sonra en iyi şeflerle çalışacağım. İşimin de hakkını bugünden sonra bu 1 milyon beni daha çok tetikledi. Ve nice milyonlara diliyorum ve her şeyin en iyisini de bundan sonra yapacağım.
Ama işin hakkını veriyorsun, fazlasını da veriyorsun bence.
Yani veriyoruz değil, hani bu sevgiye yani aslında hani yemeklerim güzelse, işimi çok yapıyorsam, 17 saat çalışıyorsam, uyumuyorsam, yerine göre ailemi aksatıyorsam sebebi nedir biliyor musun? Sizin bana olan sevginizdir. Çünkü bu sevgi beni buralara getirdi. Çünkü sizin her zaman sevginize ben de layık olmaya çalışıyorum. İnan ki bazen uyumuyorum, bazen evimle ilgilenemiyorum. Hatta çocukları da eşime teslim etmişim. Dedim çocukların okuması sana ait, çocukların geleceği sana ait. Ama çalışma, iş yapma, işin en güzelini yapma, bu değerli kalplere layık olmak dedim. O da benim görevimdir. Ve her zaman işin en iyisini yapıyorum. Ve şırdanı da dünyaya tanıttım, Türkiye'ye tanıttım. Tabii ki eskide şırdan dedim, herkesin aklına Adana geliyordu. Şimdi şırdan dedim, dünya moda aklına gelmiyor. Çünkü şırdanlar şu anda dünyada herkes biliyor. Rusya'nın kanalı geldi, Almanya geldi, Avrupa'da geldi. Bizim gurbetçiler geliyor ve bu şırdanı merak ediyorlar, yiyorlar. Çünkü ben herkes yemek yapar, büftek yapar, steak yapar ama ben önemli olan ben hayvanın mücevherini yapıyorum. Çünkü mücevher yapmak kolay değil. Çünkü biliyorsun mücevherin fiyatı çok yüksek ve benim de bu yaptığım mücevherdir. Yani Diyorum ya, elmasın, gümüşün arasında ben bir tane elmas yakalamışım ve bu elması yediriyorum size. Çünkü hem şifalıdır, hem damağınız çatlıyor, hem de sizin için şifa oluyor ve farklı bir yemektir. Türk mutfağını eskide gariban yemeği ise şimdi sosyete ve Avrupa'nın yemeği oldu. Ne mutlu diyorum. Şırdancı Mehmet'e ve şırdan yiyenlere diyorum. Şırdancı Mehmet buraya gelmişse kendisi gelmemiştir. Siz değerli misafirler, şırdanı sevenlerin sayesinde gelmiştir.
Peki şunu ekleyebilir miyiz? Şırdan şu an yöresel bir yemek değil. Türk mutfağının vazgeçilmez bir yemeği.
Şu anda eskide ben onu diyorum.
Uluslararası mutfaklarda yer alıyor.
Eskide bir gariban Güneydoğu'da, Anadolu'da adam hayvanı keserdi, şırdanını bumbarı atardı. O aile giderdi, parası yetmeyince et alamadıkça onu yapıp yerdi. Ama şu an sosyetenin, ondan sonra şu an bir reçete olmuş hastaların, bak benim bu zamanda çok hastalarım da var. Adam diyor ki benim kemiklerim ağrıyor. Bu şırdanı yediğim zaman bu ağrılar geçiyor. Ben hastayım, bu ağrılarım geçiyor. Vücudum kırığı var, bunu yiyorum. Mutsuzum diyor, bunu yedim mutlu oluyorum. Çünkü niye mutlu oluyor? Çünkü sağlıklı olduğu için. Çünkü şırdan şu anda hem bir yani her zaman insanlar ne yapıyor biliyor musun? Diyor ki abi ben D vitamini gidiyorlar haplarla, şeylerle, o tarz şeylerle bağışıklık sistemi olsun, omega 3 olsun, D vitamini olsun. Tabii ki en önemlisi güneşten almak, ikincisi sakatattan almak. Çünkü güneş olmadığı zaman bol bol sakatat içeceksiniz. Yani bu vitamin hapları falan tabii ki onlar da faydalıdır demiyorum ama bunların daha orijinali şırdan, kemik suyu, ayak paça, kelle paça, bunlar onlardan daha faydalıdır.
Diğer şırdancılardan ne farkınız var? Pişirme tekniği olsun, lezzeti olsun.
Benim şırdancılarda hepsinden çok farkım var. Bütün Adana'daki ustalara saygı duyuyorum. Hepsi benden üstündür. Ben onlardan sonra gelmeyin bu mesleğe ama benim onlarda bir farkım var. Çünkü ben şırdanımı günlük alıyorum. Onlar bulamazlar. Benim elimde İstanbul var, onlarınki de Adana var. Onlar 500 sene şırdancıdır, ben İstanbul'da tek şırdancıyım. Onun için ne diyorum? Şırdanımı günlük ve taze alıyorum. Günlük ve taze alıyorum. Mezbahanede kesildiği gibi yıkanıyorum. Yani yıkıyorum onları. Ondan sonra restoranıma geldiği zaman bir daha da işletme geçirip o şırdanı taze taze yapıyorum. Benim farkım odur. Ve iç malzemesini en kral pirinci, en kral sosu ve en kral baharatı kullanıyorum. En pahalısını kullanıyorum. Farkındaysan o taraflarda şırdan yediğin zaman içindeki pirinç kırıktır. O nedir? Ucuz pirinç. Benimki hepsi böyle tane tane diş gibi. O bu içindeki pirinci de şey de kaliteli olması lazım. Ben baldo pirinci kullanıyorum. Bir de birinci kalite kullanıyorum.
Bizim için Adana, İstanbul, Türkiye şey önemli değil. Tamamen coğrafi işaretli bir ürünümüz olduğu için biz sahip çıkıyoruz, seviyoruz da.
Yani Adana'yı niçin aldım? Ben bir Diyarbakırlıyım. Çünkü bu yemek Adana'nın milli yemeğidir. Biz hiçbir şekilde değiştiremeyiz. Bu şırdan Adana şırdanıdır. Ben de bir Adana'nın damadı olarak kendimle gurur duyuyorum. Ben de bir tarafım Adanalıdır. Eşimden saygımdan dolayı. Onun için diyorum ki şırdan Adana'nındır ama ben Diyarbakırlıyım. Şırdan Adana'nındır diye sadece Adanalılar yemeyecek kardeşim. Şırdan Adana'nınsa Amerika'da da yiyecek, Avrupa'da da yiyecek, her yerde de yiyecek. Bazen Adana'da yazan arkadaşlar işte benim şırdan. Abi şırdan senin değil. Şırdan kuzunun midesidir. Herkes yapabilir. En iyi yapan kazansın diyorum.
Herkesindir. Çünkü şırdan nedir? Adana'nın milli yemeğidir. Ben onu kabul ediyorum. Patentini de ben Adana'ya veriyorum. Kendim de veriyorum. Ama bunu işini hakkıyla yapan herkese biz teşekkür edelim. Bu güzel yemeğimizi insanlara tanıttığı zaman, şimdi Avrupa'da açılsa, Almanya'da açılsa ne diyeceğim? Adana şırdanı diyeceğim. Anladın evet.
Bence işin ustasından yiyelim.
Evet.
Kim iyi yapıyorsa
Ama Adana şırdan değil, Karadeniz'de de yapabilir, Tekirdağ'da da yapabilir, Edirne'de de yapabilir. Önemli olan usta eliyle ve iyi mal kullanmak. İyi usta, iyi bir yemek, iyi bir sevgi içine karıştığı zaman en kralı olur. Onun için 1 milyon da bulursun, 5 milyon da bulursun. Sen müşterini memnun edersen zaten seni takip eder. Etmezsen zaten ben bir türkücü değilim, ben bir sanatçı değilim. Ben bir yemek şefiyim, işimi güzel yapıyorum. İşimi güzel yaptığım için, insanları memnun ettiğim için insanlar bu şekilde beni takip ediyorlar ve seviyorlar.
çok iyi bir sanatçısınız. Sanat öğretiyorsunuz.
Evet, baba sana ne demek istiyorum biliyor musun? Hani bir sanatçı türkü söyleyerek orada faydalanmak istiyor insanlar şey. Ben burada güzel mesajlar veriyorum. Güzel yemekler yapıyorum. İnsanları memnun ettiğim için bu durumlara gelmişiz. Onun için çok mutluyum. Bu şırdanın sayesinde 1 milyon sayfam olduğu için öncelikle şırdan sevenlere teşekkür ederim. Onların sayesinde olmuşuz. Bugün bir şırdancı Mehmetsem, dünyaya bir marka olmuşsam o şırdan sevenlerin sayesindedir. Hepinize sizin huzurunuz adına herkese çok teşekkür ederim. Şırdancı Mehmet'e gelen bütün misafirlerine ve değerli dostlarına ve sizin gibi değerli şeflere de ben teşekkür ediyorum. Bu günümde beni yalnız bırakmadılar. Yayına da katılanlara da çok teşekkür ederim.
Yüreğinize sağlık. Çok teşekkür ediyoruz.
Favori lezzetlere özellikle teşekkür ediyorum. Özel günümde özellikle gazetecilere, bütün televizyonlara çağırabilirdim. Ama bir favori lezzetler çünkü Türkiye'nin bütün mutfağını tanıtıyor. Türk mutfağı için önemli bir sayfadır. Güzel şeyler icat ediyor, fuarlara katılıyor, şefleri yetiştiriyor ve restoranlara her zaman kol kanat oluyor. Bir mekan açılmışsa açılışını yaptırıyor ve iyi şefleri Türkiye'de tanıtıyor. Kendilerine ben herkesin huzurunda teşekkür ediyorum.
Favori dergimiz çıktı. Yeni kitabımız çıkıyor ikinci kitap olarak.
Orada evet, orada inşallah benim şırdanıma da yer ayırırsınız. Bir iki sayfayı da şırdana.
Tabii ki.
Bundan sonra Favori Lezzet'in şeylerinde Şırdancı Mehmet'in hayatını ve şırdan nasıl yapılır orada göreceksiniz. İnşallah başkanımız da bizi kırmaz. Kabul eder, sana aracılığını da söyleyeyim.
Çok, çok, çok teşekkür ediyoruz.
Orada sayfada da biz de bulunacağız. Yani Şırdancı Mehmet demek Favori Lezzetler demek. Favori Lezzetler Şırdancı Mehmet'i her zaman o da kendi sayfasında kabul ediyor. Biz kendilerine çok teşekkür ederim.
Her zaman gönlümüzde, kalbimizde yeriniz var.
Çok büyük şefler sizin yanınızda yer alıyor. Cüneyt Aslan gibi böyle büyük şefler. Ondan sonra Mehmet Yalçınkaya gibi, ondan sonra ismi neydi? Postaçıdan.
Bunlar hepsi Türkiye'nin değeridir, şefleridir, evet.
Yani bütün şeflerimiz, değerli insanları sizin sayfanıza yer alıyor ve beni de sayfanıza aldığın için, o büyük şeflerin yanına aldığın için ben size teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Evet, yanımda Serkan İpek var,
Saygılar.
Merhabalar.
Antalya'dan Favori Lezzetler üyesi.
Merhabalar, Antalya'dan Serkan ben, hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Burada hep beraber birlikte Mehmet Ustamızın, Şırdancı Mehmet Ustamızın duygularını, sevgilerini paylaşmak için birlikte burada toplandık. İnşallah nice 1 milyonuncu takipçiye diyoruz. Çok güzel bir duygu.
Çok teşekkür ederiz.
O duygulu da yanında olmak istedik.
1 milyon ya.
Sağ olsun o da bize davet etti. İnşallah nice nice seneler ediyoruz hep birlikte.
Evet.
Ekip arkadaşım Mehmet Usta, Mehmet Çeçen,
Nice bilmiyorum. Evet.
Merhaba, ben Mehmet Çeçen.
Master Şefimiz.
Tamam abla, sen misin diğer Tamam,
Mehmet Usta'ma hayat boyunca başarılar diliyorum. Nice nice daha
Evet, çok teşekkür ederim.
kapatıyorum ben, video çekiyorum.
başarılarını katlayarak devam etmesini Cenab-ı Allah'tan temenni ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Sizin gibi şefler böyle güzel sözleri duymak da bizim için bir gururdur.
Çok teşekkür ederim. Adem Ustam, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk Mehmet.
Ekip arkadaşımız.
Çok teşekkür ederiz. Mehmet Şef'in şırdanını da yemeye geldik. Daha nice nice 10 milyon, 20 milyon gidebildiği yere kadar gitsin inşallah.
Evet. Çok teşekkür ederiz. Yani hepsine layık olmaya çalışacağız. Çok teşekkür ederiz.
Evet, formül lezzet.
Ayağınıza yüreğinize. Yani bütün çalışma arkadaşlarıma biz ekip olarak buraya geldik.
Başarı ekip işidir. Bütün ekibe başarılar diliyoruz.
Ve başarı ekip işi. Ben bir teknik direktörüm.
Teşekkür ediyoruz.
Asıl sahadakiler şu benim ustalarımdır, şeflerimdir. Onlar, ben bütün personelime sizin huzurunuza teşekkür ederim. Ama ben onların patronu değilim. Onlar her zaman benim patronumdur. Burada ilk en çok çalışan adam patrondur. Burada bizim patronumuz kimdir biliyor musun? Bizim patronlarımız müşteri ve misafirlerimizdir. Çünkü onların sayesinde buradayız. Patronlar onlardır. Biz onlar için hizmet etmek için varız. Çok teşekkür ederim sizin huzurunuza.
Biz teşekkür ediyoruz.
Alıyor musun? Abi, Arif Usta seni o kadar burada övdük yani.
Hadi.
Hadi. Evet, merak ettiğiniz telefonlar arkadaşlar. Aslında gerçek telefon da vardı ama bu da bir pastaydı. Herkes diyor ki çok ziyan ediyorsun. Ben ziyan etmiyorum. Çünkü kendim de yiyorum arkadaşlar.
Değil mi? Şöyle limon dökelim biraz.
Biraz isot da dökeyim. Baksana orada acılı da yiyorum.
Hayda.
Daha lezzetli olsun diye.
Telefonumuz da bu. Ama gerçek telefonlar da vardı zaman zaman. Bazen de baktım millet telefon için çok konuştuğu için bu sefer şey yaptım, pastaya döndürdüm. Bir de herkes diyor ki telefon
Su verin, su.
bana süre lan.
Evet,
Çok isotlu. Mehmet abi biraz isotu fazla kaçırdı.
yapıyoruz ya.
Herkes diyor ki su telefonlar bozuluyor. Arkadaşlar iPhone telefonu 10 metre kadar telefonların 10 metre kadar suyun altına inerse o tarz telefon olduğunu kullanıyor. Bozulmuyor yani. Onun için ben telefonlara limon da dökerdim, isot da dökerdim yani.
Evet. Şefler bu tarafa. Bir tane daha alıyorum.
Çatal var mı arkadaşlar? Ustam bir tane hemen şey yapalım. Alın yapalım size.
Ne yapalım? Şöyle yapalım. Kendimi yiyeyim ben acaba? <laughs> Şöyle olsun mu?
Bir tane çatal.
Evet arkadaşlar, 1 milyon takipçi, yaklaşık 14 milyon beğeni olmuş.
Çatal çatal. Bir tane çatal.
TikTok'taki rekor bize ait arkadaşlar. En az 4 tane videomuz 30 milyon izlendi. 30.
Bak şefim, bir pasta şefi, bir pasta uzmanı, bir pasta doktoru kendisi. Afiyet olsun. Alkış.
Telefon yıkıyorsun, isotluyorsun. Niye döküyorsun abi telefonlara?
Telefon da yıkıyorum arkadaşlar. Çünkü niye telefon yıkıyorum? Çünkü telefona o isotu sıktığım zaman o telefon bir daha bozulmuyor. Bozulmadığı için alıyorum, bak çeşmenin önünde az önce kendi sayfamda paylaştım. Yıkadım hepsini. Hatta bak şu an sayfamda da var. Telefonları o şekilde her zaman yıkayıp misafirlere teslim ediyorum. Ve o misafirler de beni yıkadığımı da bilmiyorlar. Ama bu şekilde yıkıyoruz. Gözünüzün önünde yaptım ki, hani telefonda çalıştırdım ki bilmiş olun ki yıkıyorum. Bunu da söyleyeyim. Normalde telefonların, belirli bir markaların suyun altında yıkanması bozmuyor. Yani bu da bilginiz olsun. Benim telefonumun aynısıysa bozulmaz yıkandığı zaman.
2022 için TikTok'taki hedefin kaç takipçi?
3 milyon.
Hedef 3 milyon.
Evet, en az.
Hedefe giden yolda çalışacağım diyorsun Mehmet abi.
3 milyon en az, 5 milyon da olabilir.
En az 5 milyon olabilir. Yeni sürprizler var mı?
Kesinlikle var. Çok güzel bomba gibi 21'e giriyoruz. Bomba.
2021'e bomba gibi girdik diyorsun. 6 ayda 1 milyon olduğuna göre 2022'ye girdiğimizde 3 ila 5 milyonluk hedef koyduk arkadaşlar.
Kesinlikle.
Kaydedin bunu.
Arkadaşlar herkese çok teşekkür ederim.
Eski videolar varsa yedek bütün belediye yenikleyecek.
Videolarım takibinde kalın. YouTube inşallah bir gün YouTube'u da 1 milyonu kutlayacağım. Güzel videolarla geleceğim. Güzel içerikler yaratacağım. Güzel emek vereceğim. Videomu beğenip paylaşmayı unutmuyoruz. Kanala abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ederim. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, şırdan yemekle kalın.